Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte, dur bir saniye. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynayacağız. Arkadaşlar yeni cihaz aldım. Bu sayede daha az kasarak oynayabileceğiz arkadaşlar. Aldığım cihazın adı Redmi 12. Redmi 12 aldım. Yani bundan sonra PUBG videosu gelecek arkadaşlar ama 770 piksel olarak gelecek. Çünkü 1080 pikselde bir video çekeyim dedim, kastı. Ama eskisi kadar bir kasma yoktu yani arkadaşlar. Yani daha güzel oynayabilmem için hem de daha yüksek ve orta kalitede video çekmek için böyle bir şey yaptım. Pochinki'ye atlayalım hacı. Hayır. Hayır. Adamı takip ediyormuş. Neyse buraya atlayalım, hiç sıkıntı yok. Arkadaşlar bundan sonra düzenli olarak PUBG videosu gelebilir. Veya istediğiniz bir oyun olursa korku oyunudur. Herhangi başka bir oyundur. Oynayabiliriz arkadaşlar. Yorumlarda yazabilirsiniz, istediğiniz bir önerdiğiniz oyun varsa onu oynayabiliriz arkadaşlar. Hemen başlayalım bakalım. Vay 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 vay. Bari işaret kaldırayım da. Burası biraz yoğun oluyordu sanırım. Direkt şuraya atlayayım ben silah bulursam. O benim. O benim. Ver. Aha ben aldım amına. <laughs> O tava da benim. Aa, 556. Sen şerefsizsin. 556'yı bilerek aldı var ya. O burada bir Scarlet daha var. Biraz ses açalım. Etkilemezse. Dükkan jeton lazım arkadaşlar ya. Bir M24 alırız. 35 tane biriktirirsek. Veya 15 tane biriktirebilirsek M416 alabiliriz. Aha orada bir kuş gördüm. Atladı pencereye. Lan dur. Ayarları değiştirdim de keşke değiştirmez olaydım. Eskisi kadar kasmıyor. Şu kili çalalım bakalım. Burada bir adam vardı. Onu öldürelim. O ayak sesleri burada yoğunlaştı beyler. Oo burada kim öldü? Ne ara öldü? Şu adamı bir öldürelim. Nerede bu adam?
Bitti. Bitirdik. İki kilimiz var. Bu DBS almamız lazım bence. Bir adamlara dalalım artık, silahımız var. Bir enerji içelim. Enerji içeceği. Şu anda adam göremiyorum. Buradan şuraya atlayabilirim. Ve adam yukarıda mı aşağıda mı? Aşağıda mı yukarıda mı? Yukarıda mı? Bitti. Botmuş zaten. Kaç hala 2 jetonumuz var. Şu şeyden atalım. Hattan. Ya bu ses kalitesini biraz yükseltmemiz lazım. Biraz daha jeton bulmaya odaklanalım arkadaşlar. Şurada kit var, kit alalım. Jeton yok burada. Bunların üstünde bir şey var mıdır? Yok. Aha, ateş sesi. En sevdiğim ses. Ve birinin... Oo, iki kişiler. Üç kişiler. Ama bir numara hepsini öldürecek ben gidemezsem. Oho, arkamda birisi var, onu öldürdüm. Aa, şurada dükkan jetonu var. Al onu. 15 liramız oldu. O adam nerede? Ya aman oğlum. Herkes öldürdü, bir ben öldüremedim. Aa, ben de bota... Aa, iki kişilermiş en azından. Tamam, onu bayılttık. O da... Uuu, gerçek adam. Tamam, öldürdük. Bakalım bunların lootunda bir şeyler vardır. Vardı zaten. Tamam, bir kit basalım. 4x olur. Birisi elma atmış. Oho, millet gidiyor amına. Ha, şurada motor varmış, ben ona binerim giderim de. Şunun lootuna bakayım bari. Aa, buna binebiliyoruz mu? Dur. Uzakta bir adam varsa direkt 4x takıyoruz mesela. Direkt vuruyoruz.
Ya süreceğin arabayı da seni de. Niye çarpıyorsun ki ama? Niye geldik? Bari buraya kadar gelmişken şurada M416'yı alayım. Ha, işaret bir şey attılar lan bunlar. Ne oluyor lan? Aa, araba gelmiş. Öldürdüler ben gidene kadar zaten. Şuradan M416'yı alayım ben en iyisi. Ama dur, DBS'i bırakayım bence.
Supply store marked. Supply store marked.
M416'yı satın al dedik ve mükemmel. Bu kadar 3x ne yapacağım ben amına? Aa beyler adam sıkıyor. Nerede o adam? Oo, iyi de sıkıyor. Ben öldürdüm. Kudurun amına. Bende kaç tane 2x var? Bir tane, bir tane. 2x ben hiç ihtiyaç olmayacak da onu da ben öldüreceğim bir saniye. Nerede? Aa, iki tane adam mı geliyor oradan?
Watch out!
Beyler ben 6x takarım buna. Korumaları var galiba. Oğlum bunlar iki kişi amık. Tekliği al. Oo, üç kişiler. Bir tanesini indirdim. Çabuk değiştir, çabuk değiştir, çabuk değiştir. Onu da ben indireyim bir zahmet. Oğlum bunların lootu var ya ne güzeldir ha. Arabayla ben yardırıyorum. Bunları falan yoktu herhalde. Şuna bir bakalım. Gel sen buraya. Dükkan jetonu 16 16 diyor. Sende ne var? Öldürelim bunu da. Oğlum kaçmasana. Diğeri nereye kaçtı? Alana mı kaçtı? Tamam, dükkan jetonu 23 oldu. Keşke daha deminkileri harcamasaydım. Harcamasaydım belki de şey olabilirdi. Oğlum şu pompalı mermisini atsana. Oo, oraya birileri vallahi dadandı ha. Oo, burada da birileri var. Beyler mermi değiştirdim ben. Oo, beni burada tutuyorlar oğlum, ne yapıyorsunuz? Nerede o adam? Onun canı bir var ya. Öldü öldü. Şunun mermisi. Diğerleri daha çok kill aldı. Ben burada uyudum ama. Dolar. Aynen. Jeton çıkarsa mükemmel olur.
16 uf. Beyler direkt markete. Aha aldım lan. M24 alacağım. Bas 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 bas. Alanları almadan. Markette vardır bir şeyler. Hadi bakalım M24. Ver baba. Dur M416'yı mı bırakayım AUG'u mu? Bence AUG'u bırakmalıyım. Ver baba. Of. Jilet. Ver şuraya da. Tamam. Geldim geldim amına koyayım. Kudurmayın mı? Bas. Buna 6x mi takalım? 8x var mı? Yok. 6x'te kalsın bakalım. Biz de basalım gidelim. 2 numara, 2 numara aldı ben aldım. Diğeri nerede? 1 numara gitmiş zaten. Nereye gideceğiz? Hospital'a gideceğiz. Oğlum dağın tepesinde adamı mı gözetleyeceğiz bir kere? Biz niye dağa çıktık? Buradan atlamayı düşünüyorlar ya da hiç atlamamayı düşünüyor. Biz şimdi düşeceğiz. Amına koyayım bir numarayı niye bıraktım? Dur. Çıkmaz oraya çıkma. Çıktı. Ama bir düşersek iyi tamam geldik. Burada mı duracağız şimdi? Tam burada adamlar. Araba. Ateş edin beyler dursun. Nereye durdu bunlar? Ananı seveyim. Aa aşağıda araba var orada mı?
Marked a location.
Beyler aşağıda adam var. Hadi. Göremiyorum çekil. Bir saniye arkadaşlar onu öldüreceğim de. Bu M24 olmadan onu öldüremem bence. Nereye gitti lan adam neredeydi? Adam nerede? Adam nereye gitti beyler? Sanki benim millet duyuyormuş gibi. Aa bir tane vurdum. Canı bir canı bir. Soldan çıkacak. Buradan çıkacak eminim. Cam basıyor şu anda. Yok. Öylesi yok kavatın ki. Biraz daha iyi. Arabaya bindi geliyor. Kaçıyor. Kaçıyor. Kaçtı beyler. Biz burada ne yapıyoruz? Hemen alana gidelim. 2 numarayı da alalım. Yazıktır. 2 numara. 2 numara. Geldim geldim. Yardımına geldim. Yardımına mı geldim? Yardıma mı geldim? Hop hop. Gelemedim. Atla.
Yine değiyor. <laughs> Ne yapayım ya? Bir şey yapacağım. Aha. Aşağıda o zaman adam oradaysa. Aha adam. Ananı. Beyler beyler öleceğim öleceğim öleceğim. O adam da oradan kaçmaya çalışıyor. Ve birisi benim canımı öyle bir indirdi ki o adam mıydı inan bilmiyorum. Şuradan bir can basalım. Ananı sikeyim. Birisinde AVM var, sıçtık. Kurtar artık. Kurtar artık. Hadi hadi gelmeden gelmeden gelmeden. Adamı göremedim ki. Canım da azdı. Direkt şu kiti basayım abi ben. Artık bundan sonra farklı videoları gelecek arkadaşlar. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimlerden şuradan sıkabilir, oradan sıkabilir, buradan sıkabilir. Oğlum adam nereden sıktı lan? Vallahi kit kaldı. Oğlum lan. Biz bu adamı nasıl öldüreceğiz? Ha ha. Amuk ya. Oğlum beni tek başıma bıraktınız amına koyayım ya. Oyun niye böyle kasıyor? Oyun çok vahşet kasıyor şu anda arkadaşlar. Oyun çok vahşet kasıyor şu anda baya. Biz şu anda adamları arkalamaya çalışıyoruz galiba. Aynen böyle bir bitti oyun. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar. Daha da fazla bu tarz videolar gelmesini istiyorsanız aşağıdaki yorumlar kısmından belirtebilirsiniz. Bu saatten sonra veya bu dakikadan sonra veya günler sonra PUBG videosu devam etsin mi etmesin mi?